Boox'ta anlamını bilmediğimiz sözcükleri kolayca öğrenebilir, bu sözcüklerden bize özel bir kelime defteri oluşturarak öğrenme deneyimimizi bir adım öteye taşıyabiliriz. Şimdi kelime defteri nasıl oluşturulur? Birlikte öğrenelim. Çevrim içi sözlük özelliği sayesinde Boox'ta herhangi bir kitap ya da belgeyi okurken karşımıza çıkan sözcüğün anlamını öğrenmek oldukça kolay. Anlamını öğrenmek istediğimiz sözcüğün üzerine hafifçe basılı tutalım. Açılan pencereyi parmağımızla yana kaydıralım. Gördüğünüz gibi sözcüğümüzün Türkçe karşılığı burada. Bu kısımdan çeviri tercihimizi değiştirebilir. Bu kısımdan ise çevirmek istediğimiz dili seçebiliriz. Peki internet bağlantımız olmadan öğrenmeye devam etmek istiyorsak? Boox bunun için de bizlere bir alternatif sunmayı ihmal etmemiş. Yapmamız gereken ilk şey tarayıcımızı açmak ve güvenilir bulduğumuz bir siteden istediğimiz sözlüğü indirmek. Şimdi birlikte buraya dokunarak indirme işlemini başlatalım. Sözlüğümüz indirildi. Dilerseniz sizler için videonun altına bırakacağım linklerden de farklı dillerdeki sözlükleri kolayca Boox'unuza indirebilirsiniz. İndirdiğimiz sözlüğü aktif bir şekilde kullanabilmek için depolama alanımıza gidelim. Buradan Download klasörünü açalım ve sözlüğümüzün üzerine basılı tutalım. Kes butonuna dokunalım. Şimdi tekrar depolama alanımıza dönelim ve Dix klasörümüzü açalım. Burada sözlüğümüze yeni bir klasör oluşturalım. Ben kolayca kategorize edebilmek adına sözlüğün ismini veriyorum. Son olarak yapıştır butonuna dokunarak sözlüğümüzü klasörüne taşıyalım. Peki ya depolama alanımızda Dix isminde bir klasör bulunmuyorsa ne yapmalıyız? Bu butona dokunarak yeni bir klasör açalım. Yeni klasörümüze Dix ismini verelim. Dosyamıza muhakkak bu ismi verdiğimizden emin olmalıyız. Şimdi de sözlüğümüze bir klasör açalım. Download klasörüne giderek indirmiş olduğumuz sözlüğümüzü önce keselim. Tekrar klasörümüze dönelim ve sözlüğümüzü buraya yapıştıralım.
Artık sözlüğümüzü aktif hale getirelim ve yeni sözcükleri öğrenmenin tadını çıkaralım. Uygulamalar sekmesine gidelim ve sözlüğe dokunalım. Ekranımızın sağ üst köşesinde yer alan bu butona dokunalım. Açılan pencereden tercih edilen sözlük ayarlarına dokunalım. İndirdiğimiz sözlükler burada görüntülenir. Cihazımıza birden fazla sözlük yüklediysek, buradaki aşağı ve yukarı oklarını kullanarak hangi sözlüğün öncelikli olarak kullanılacağını seçebiliriz. Biz şimdi buradaki bu kutucuk işaretli değilse işaretleyelim ve tamam diyelim. Sözlüğümüz aktif hale getirildi. Şimdi internet bağlantımızı kapatalım ve anlamını öğrenmek istediğimiz sözcüğün üzerine basılı tutalım. Gördüğünüz gibi sözcüğümüz anında Türkçe'ye çevrildi. Şimdi sözcüğümüzü bu butona dokunarak kelime defterimize ekleyelim. Bu butona dokunarak ise sözcüğümüzü kelime defterimizin içinde görüntüleyelim. Boox'ta yeni bir sözcüğün anlamını öğrenmek işte bu kadar pratik. Boox'ta okumalar yaparken yeni sözcükler öğrenebilir, kelime oluşturucu özelliği sayesinde kendinize kelime defteri oluşturabilirsiniz. Dahası yeni öğrendiğiniz sözcükleri baş harflerine dokunarak kolayca bulabilir, dilediğiniz sözcüğün üzerine basılı tutarak gruplayabilirsiniz. Bu butona dokunarak ise sözcüklerinizi metin formatında dışarı aktarabilirsiniz. Sizler de Boox'ta yer alan bu özellik sayesinde anlamını yeni öğrendiğiniz sözcüklerden kendinize kelime defteri oluşturabilir ve bu sayede yabancı bir dili öğrenmenin keyfini sürebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.